Merhabalar, iyi günler. Ee, seçim sonuna doğru geldik. Propaganda sürecinin sonucunda bazı sokakta, çarşıda, pazarda karşılaştığımız bazı soruların cevaplarını vermeye çalışacağız. Ee, sizden gelen bazı soruları burada yanıtlayarak seçim propaganda süresince e, gücümüz yettiğince açıklamaya çalışacağız. Şimdi e, soruları almaya başlıyoruz. Sor.
Şimdiki seçimimizde yepyeni oy kullanacak milyonlarca genç var. Bu gençlerin önceliği göz önünde bulundurması gerekenler neler olmalı?
Teşekkür ederim soru için. Ee, öncelikle erkek seçmen e, çocuğu olan ve gençlere şunu söylemek isteyeyim. Hiçbir önceliğiniz yoksa e, bizim amaçlarımız şöyle: liderlerin ve siyasi partilerin, teşkilatlarının ve vekil adaylarının gerekli yaptığı açıklamaların haricinde bir şeyler söyleyeceğiz. Zaten onları sosyal medyadan ve e, yayınlardan biliyorsunuz. E, erkek e, seçmen gençlerimiz için şunu söyleyelim. Önceden on sekiz ay askerlik, kuru kuru herkes askerlik yapıyordu. Doğuya gidenlerin çoğu e, tap, canlı, ayakta taput derlerdi. Yani şehit olmak e, ve ölüsü gelme durumu vardı. Şimdi en azından profesyonel orduya geçildiği için en fazla altı aylık askerlik yapıyorsunuz. Ömrünüzden bir yılı e, en azından kendi e, kendiniz için yaşayabiliyorsunuz. Tamam, vatana e, görev kutsaldır ama artık İHA'lar, SİHA'lar ve profesyonel orduyla e, er eğitim tugaylarında artık bu kadar askere gerek kalmadığı ve altı aylık size yetebildiği ve bir aylıkta ücretli olarak yapabildiği için bu açıdan ömrünüzün, gençliğinizin bir yılını e, size e, hediye eden bir e, yönetim var. Bu yönetimin size bir yıl hayatınızda, sivil hayatınızda, annenizin, babanızın ve iş yerinizde, eğitim hayatınızda geçirebileceğinizi sağlayan bir yıl var. Kız öğrencilerimiz için de şunu söyleyelim. Bizler yirmi yedi Şubat sürecinde dedikleri zaman insanlar artık böyle biraz şey oluyor ama gerçekten çok sıkıntılı bir durumdu. Ve kadın kıyafetinden dolayı şu anda Millet İttifakı'nın paydaşları olan liderler konumuna gelmiş insanlar o gün bakanlardı ve genel müdürlerdi ve bayanların tamamını kıyafetinden dolayı eğitim ve öğretimini elinden almışlardı ve bunları bir cehalet tablosuna itmişlerdi. Ve artık günümüzün geldiği noktada Cumhur İttifakı ve bütün paydaşlarının da hemfikir olarak büyük bir mücadelesiyle önce üniversitelerdeki katsayı engeli kaldırıldı. Daha sonra eğitimin önünde hiçbir pranga kalmadığı için şu anda gönül rahatlığıyla herkes eğitim ve öğretim hayatında ve istikbalini belirleyebilme hayatında önemli bir şey kazandı. Ve bunun yanı sıra gençlerimize şunu söyleyebiliriz. Şu andaki kadın haklarının getirilmiş olduğu noktada büyük bir merhale, büyük bir aşama yapılan bu hükümetin ve Cumhur İttifakı'nın tekrar mükafatlandırılmalı ve ödüllendirilmesini gerektiğini düşünüyoruz. Saygılarımı sunuyorum.